Bana bakın, bir daha benim odama girmeyeceksiniz, tamam mı?
Cadı teyze. Hayır. Aa! Aa! Aa!
Girmeyeceksiniz dedim bir daha benim odama, gördünüz mü?
Aa! Aa!
Bir daha girmeyeceksin.
Onu bırak cadı teyze.
Sen ne yapıyorsun, onlar ne öyle? Gel buraya gel. Gel buraya gel gel, seni böyle yerden yere atarım.
Bunlar. Hayır.
Bir daha benim evime girmeyeceksin çocuk.
Hayır. Hayır.
Duydun mu beni? Gel buraya gel, sen de küçük cadı.
Minel yardım et bana.
Buraya gel.
Hayır Minel'i bırak.
Seni ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır.
Yeni tırnak mı taktın kendine? Bana karşı koyamazsın onlarla. Gel buraya. Sen küçük cadı buraya gel. Bunu böyle atarım.
Ne yapıyorsun Minel'e?
Böyle böyle böyle.
Minel'e ne yapıyorsun?
Sen, seni de atacağım işte böyle.
Hayır.
Bir daha benim evime girmeyeceksiniz dedim size. Duydunuz mu beni?
Minel kalk kızım, abini kurtar çabuk.
Duydunuz mu beni?
Çabuk cadı teyzeye saldır.
Bir daha girmeyeceksin benim evime.
Saldır kızım, cadı teyzeye saldır.
Tamam mı? Tamam mı çocuk, girmeyeceksin.
Ay.
Sen küçük cadı gel buraya, gel gel. Saklan böyle abinin arkasına.
Ah.
Gel buraya gel gel gel.
Düşürdü beni. Gel buraya cadı teyze.
Yolayım mı saçlarını he? Sen ne yapıyorsun bana he? Ne yapıyorsun? Ah, saçımı yolduk. Gidi buraya küçük cadı. Seni.
Minel'i bırak.
Yolacak mı bir daha beni he? Bir de saçımı bırak dedim sana. Gel. Gel buraya gel. Gel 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 sen buraya.
Hayır.
Minel saldır, kardeşini kurtar.
Gel buraya. Gel
Minel saldır cadı teyzeye çabuk.
buraya. Gelin ikiniz de böyle parçalarım
Saldır kızım çabuk.
Hayır.
parçalarım. Duydunuz mu beni?
Aa.
Cadı teyze bırak çocukları.
Parçalarım. İkiniz de parçalarım.